Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Server ve client kurulumlarını tamamladık. Hatta login olabildiğimizi de gördük. Daha doğrusu client tarafından SAP Server'ına erişebildiğimizi görmüş olduk. Şimdi de yapmamız gereken lisansla alakalı birkaç düzenleme var. Bunların nasıl yapılacağını göstereceğim. Hazırsak maddemize başlayalım. En son serverımız çalışıyor bir şekilde bırakmıştık. Dolayısıyla SAP logonu açıp sisteme bağlanalım. Şimdi burada bizden user ve şifre istiyor. Default'ta bizim SAP yani SAP Yıldız ve Developer'da iki tane user'ımız var. SAP Yıldız'da bizim lisans işlemlerini yapacağız. Developer user'la da artık programı kullanmaya başlayacağız. Bunların ikisinin şifresi download, yani L yerine 1 yazıyorsunuz ki ekranda da nasıl yazıldığını paylaşırım. D'si de büyük olacak. Dolayısıyla lisans işlemleri yapacağımız için SAP Yıldız user'ına girelim. SAP Yıldız yazdık. Download şeklinde şifremize girdik ve enterladık. Ekranımız geldi. Şimdi lisansla alakalı düzenleme yapacağımız için S-lisans diye bir işlem kodu var. Onu yukarıya yazıyoruz ve böyle bir ekran karşılıyor bizi. Ben lisansı yenilediğim için burada ikonum yeşil. Öncelikle bunu kaldıralım ve sıfırdan tekrar lisans yükleyelim. Seçtikten sonra yukarıdan edit diyoruz ve delete lisans diyoruz. Ve gördüğünüz gibi lisans işlemini, lisansımızı silmiş olduk. Şimdi tekrar tarayıcı açıyoruz. Buraya minisap lisans yazıyoruz. İlk çıkan siteye tıkladık. Buradan MPL ile başlayan SAP NetWeaver, evet SY Base yazan kısmı tıkladık. Aşağıda bilgileri giriyoruz. Bu bilgiler çok da önemli değil ama zorunlu olduğu için girmemiz gerekiyor. Hani rastgele bir mail adresi sallayabilirsiniz. Burada hardware key kısmı önemli. Şu ekranda gördüğünüz Active Hardware Key'i buradan kopyalayıp oraya yapıştırmamız gerekiyor. Aşağıda agree diyoruz. Çıkan pop-up'ta agree deyip generate butonuna tıkladığımızda gördüğünüz gibi lisans dosyasını indirmiş oldu. Önceden indirmişim ben. Dolayısıyla parantez içerisinde 2 yazdı. Bunu masa üstüne attım. Tekrar SAP sistemine geldim. Şu yukarıda Install New lisans butonu var. Ona tıkladım. Masa üstüne geldim. İndirmiş olduğum klasörü seçtim. Allow dedim. Ve gördüğünüz gibi yükleme işlemini tamamladı, lisans yükleme işlemini. Ve şu an gördüğünüz gibi valid to'ya baktığınızda 5. ayın 5'ine kadar, yani ben şu anki tarihten itibaren 3 aylık bir lisansı buraya yüklemiş oldum. Bu dolmadan benim tekrar yeni lisans yüklemem gerekiyor. Yoksa sonrasında erişme noktasında sıkıntılar yaşayabilirim. Developer Edition'ın lisans yükleme ve lisans yenileme ile alakalı işlemlerin nasıl yapıldığını görmüş olduk. Umarım eğitici ve faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.